Ahmet evinden okula gitmek için sabit hızla harekete başlıyor. Ev ile okul arasındaki yolun 4'te 3'ünü gittiğinde bir üst geçide geliyor. Buradan sonra hızını dakikada 10 metre azaltarak 2 dakika sonra kırtasiyeye varıyor. Kırtasiyede hiç zaman kaybetmeden hızını 2 katına çıkartarak okula ulaşıyor. Şimdi bu olayı bir çizelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burası ev olsun. Buradan başlasın. Evle okul arası 1120 metre ve 4'te 3'ü diyor. Yani 4x 1120 ise 1120 bölü 4'ten 280. Şimdi şurası üst geçit olsun. 4'te 3'ünü gidiyor arkadaşlar. Yani o zaman 4'te 1'i şuradan şurası 280 olacak. 1120'yi 4'e bölerek bulduk. Şimdi buraya kadar buradan V hızıyla yola çıksın. Bir üst geçide geliyor. Bundan sonra hızını 10 metre azaltıyor. Yani buradan sonra V eksi 10 ile devam ediyor yoluna. Sonra ne yapıyor? Bir kırtasiye varıyor. Burası kırtasiye olsun. 2 dakika burada yürüyor. Kırtasiyede hiç zaman kaybetmeden hızını 2 katına çıkartıyor. V eksi 10'u 2 katına çıkarttım. 2V eksi 20 ve burada da ne yapıyoruz? 6 dakika yürüyoruz. Son durumda okula varıyoruz. Bakın şuradan şurayı düşünelim. V eksi 10 hızla 2 dakika gitti. Yani 2 çarpı V eksi 10 dakika metre olduğu için hızlarda bir değişiklik yapmıyoruz. Sonra 6 dakikada 2V eksi 20 hızıyla gitti. Buradaki 280'lik yolu almış oldu. Eşittir 280 bizim sorumuzun çözümü olacak. Buradan 2V eksi 20 geldi. 12V eksi 120 de buradan geldi. Düzenlersek 14V eksi 140 eşittir 280. Yani 14V'miz 420 karşı tarafa attık. V'miz de buradan 30 olarak buluruz. Soru bizden ne istiyordu? Kırtasiye ile okul arasında, yani şu mesafeyi istiyor. 6 dakika gidiyordum oradan. Ne yapıyordum? 2V eksi 20 hızıyla, yani 2 çarpı V'mizi 30 bulduk. Eksi 20 olarak gidiyorum. Kere 30 60, 60'tan 20 çıktı 40, 6 çarpı 40 yani 240 bizim sorumuzun cevabı. O da B şıkkında mevcut.